Herkese selam, gerçek hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karakterimiz Recep İvedik. Bu arada abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Sahile geldik, biraz serinleyeceğiz. Uy. Dur, olmadı. Kızlara hava atmam lazım. Şöyle uzaktan. Şöyle biraz açılayım. Şöyle hop hop. Biraz şov yapayım. Şöyle. Bir o tarafa, bir bu tarafa. Artistik hareketler. Ben niye dibe dalamıyorum ya? Dibe dalmam lazım. Şu köprünün altına geçeyim bakayım. Olmadı. Kızlar beni buradan görmüyor. Bir dakika. Ben suya dalmam lazım. Niye dalamıyorum? Dur bakayım, bir daha çıkayım şuradan. Suyun dibine dalayım bir de. Hop. Heh. Daldım. Daldım, en sonunda daldım. Burası derinmiş. Burası derinmiş. Boğuluyorum, boğuluyorum. Kurtarın beni. Kızlar beni kurtarın. Boğuluyorum. Boğuluyorum kızlar. Kızlar merhaba. Ne yapıyorsunuz bakayım? Ha? Nasıl gidiyor? Beğendiniz beni. İkiniz de bakıyorsunuz. İkiniz de çıkalım ben. İkiniz de de çıkarım ben. Dans edeyim mi? Nasıl? Beğendiniz mi? Güzel dans ediyor muyum ben? Beğendiniz mi? Oğlum ne salak salak bakıyorsunuz lan. Beğenmediniz mi yoksa? Ben gene de havuza girerken üstümü çıkarmıyorum. Çok kıllıyım. O yüzden şöyle yanınızda oturayım mı? Biraz konuşalım. Şöyle oturayım. Kim benimle çıkacak? İkiniz de benimle çıkacak mısınız? Niye öyle bakıyorsunuz? Beni korkutuyorsunuz. Benim işim gücüm var, sizle uğraşamam. Ben işe gideyim en iyisi. Hop. Son bir serinleme yapalım. Serinlemeyi de yaptık. İşe gidelim, şuradan çıkayım. Ben düz yolları sevmiyorum. Böyle atlamalı, engebeli yolları seviyorum. Gideyim arabamı alayım, ondan sonra işe gideyim. Yolcular beni bekliyor. Benim araba buradaydı. Yeni aldım. Arabam nasıl? Citroen A M. Nasıl? T R plakası taktırdım. Bak. Gördün mü? T R plakası. Ya. Araba bineyim. Elektrikli.
Hiç benzin parası vermiyorum. Elektrik bedava. Bak mis gibi. Sessiz. Çok da hızlı gidiyor. Bak. Şimdi gaza basıyorum. Otoyoldayız şimdi. yetmiş, seksen, doksan. Kaçta gidiyormuşum bakayım. Oğlum bunun arkasına kim çarptı lan? Hangi pezevenk çarptı lan bunun arkasına? Birisi benim arabamı çarpmış lan. Kim lan o gerizekalı? yüz on beş kilometreye çıktık. yüz on altı. İyi gidiyorum. Oo, harikayım. on numara. Oo, yüz yirmi beş. Kırmızıda geçtim, kırmızıda geçtim. Kim küfür etti lan bana? Ağzı yüzü dağıtırım ha. Pezevenk. Göt. Hop. Ne oluyor lan? Pezevenk.
Dream about you.
Gerizekalı.
An inappropriate dream.
Ne çarpıyorsun lan? He? Ne çarpıyorsun oğlum? He? Ne oluyor lan? Polis geliyor. Polis geldi. Niye çarpıyorsun lan benim arabamı? He? He? Bak arabanı parçalarım bak. Arabanı parçalarım senin bak. Oğlum dönüşte niye sinyal vermiyorsun lan? Sinyal vermişsin. Niye vermiyorsun? Niye bakmıyorsun lan kenara? He? Döveyim mi lan seni? He? Döveyim mi? Polis! Ben kaçıyorum. Kaçıyorum ben. Kaçıyorum ben. Vurma bana. Vurma. Arabamı mahvettin. Gerizekalı polis. Ne yapıyorsun lan, önümü kesiyorsun? Pezevenk gerizekalı Allah sala. Polis peşimde kaçıyorum ben. Polis peşimde. İşe gitmem lazım. Herkes beni arıyor. Polis beni arıyor. Polis beni arıyor. Polis beni yakalayamaz ki. Polis beni yakalayamaz ki. Ben daha hızlı gidiyorum. Polis beni yakalayamaz. Polis beni yakalayamaz. Gelin lan. Hepiniz gelin. Hadi bekliyorum. Hadi bekliyorum. Hadi bekliyorum. Bak burada bekliyorum. Hadi. Bekliyorum. Gelin bakayım. Polis beni yakalayamaz. Polis beni yakalayamaz. Niye öyle uzakta durdunuz? Polis beni yakalayamaz. Geliyor peşimden. Polis beni yakalayamaz. Polis beni yakalayamaz. Kaçtım buradan. Buradan kaçayım. Hop. Polis beni yakalayamaz. Eyvah. Buradan kaçayım. Hop. Çekilin lan, çekilin. Çekilin, benim araba devrildi. Arabam devrildi, uçtum ben. Uçan araba. Ne oldu lan benim arabaya? Ne oldu lan benim araba? Hadi. Merdivenlerden çıkabiliyorum. Öyle bir özelliği var arabanın. Arabanın ağzına sıçtık. Araba darmadağın oldu.
Ne yapıyorsun lan, önümü kesiyorsun pezevenk. Ben biraz benzin alayım. Yok, benimki elektrikliydi. Peşimi bırakın pezemekler. Peşim şu inşaata gireyim en iyisi. İnşaata gireyim ben. İnşaata gireyim, kurtulayım bunlardan. Var mı burada yer? Tam arkamda duruyor lan. Pezevenk biraz daha geriden gelseydin lan, ne güzel kaçıyordum. Gizlenecektim ben. Ne yapıyorsunuz oğlum? Yakan bırakın lan. Benim arabaya ne oldu lan? Gitmiyor lan. Benim araba dönüp duruyor lan. Sıkıştırdılar beni bunlar. Beni sıkıştırdılar. Şuradan çıkayım bari. İnşaata çıkayım. İnşaata çıktım. İnşaatta işe başlayacağım ben. Dur bakayım şuradan bir döneyim. İnşaata çıkabiliyorum. Bu araç her yere çıkıyor. Arazi aracı. Şuradan döneyim. Bunlardan nasıl kurtulacağım ben? Bunlar inşaata çıkamıyor. Beni yakalayamaz ki. Polis beni yakalayamaz. Polis beni yakalayamaz. Polis beni yakalayamaz. Bak kral kadar çıktım yani. Bir de geri geri mi çıkayım? Geri geri çıkayım. Polisler peşimde. Polis beni yakalayamaz. Arabanın ağzına sıçtınız. O kadar yukarıya çıktım lan. Bırakın peşimi. Buradan uçarım bak ha. Üzerinize uçarım buradan. Dur bakayım. Şuradan dönüş yapacağız. En tepeye çıktım. Şimdi helikoptere gönderirim bunlar. Polis beni yakalayamaz. Şuradan asansörden aşağı atlayayım. Atlasam ne olur buradan? Atlayabilir miyim? Atlama özelliğim var benim. Buradan uçma özelliğim var benim. Uçabilir miyim buradan? Arabanın ağzına sıçtık. Araba gitmiyor artık. Baksana. Benim araba gitmiyor. Ha buradan karşıya geçebiliyorum. Dur karşıya geçeyim, kurtulayım bunlardan. İnşaattan inşaata geçebiliyorum. Buradan o ateş etmeye başladılar. Polis gelmiş, polis gelmiş. Polis gelmiş. Oğlum dur aşağı düşmeyelim ha. Polis gelene kaçayım ben. Oğlum niye ateş ediyorsunuz lan? Ben insanım lan, beni vurmayın lan. Beni vurmayın, zaten araba gitmiyor. Elektriği bitti. Elektrik lazım bana. Elektrik. Elektrik, çok yukarıya çıktım. Paraşütüm de yok. Nasıl ineceğim ben aşağı? Bunlar burada gebertecek beni. Çok yukarısı burası, çok. Başım döndü. Nereye saklanacağım? Şuraya saklanayım. Şuraya saklanayım ben. Peşime geliyor bunlar. Arabamı ne yapacağım? Burada kalsın arabam. Sonra alırım ben. Kaçayım şimdi. Kaçmam lazım.
Polis officer diyor. Peşimi bırakın. Ben aşağı gidiyorum. Peşimi bırakın. Atlarım buradan yoksa. Peşimi bırakın. Kaçıyorum ben. İşe geç kaldım. Buradan nereye geçiyorum ben? Buradan geçebiliyorum aşağıdan. Ha, şuradan ineyim aşağı. Aşağı ineyim, buradan kurtulayım bunlardan. Polis aşağıda beni bekliyor. Polis aşağıda beni mi bekliyor acaba? Acaba beni mi bekliyor? Ben inşaatçı gibi davransam olur mu acaba? Ben inşaatçıyım, burada çalışıyorum ben. Ben burada çalışıyorum. Ne oluyor burada? Bu otobüsün yarısı nerede? Bu otobüsün yarısını birazdan alacağım ben. Bir dakika ablacığım, arabana ihtiyacım var. Arabanı verir misin bana? Sonra ben sana vereceğim. Defol git gerizekalı. Benim arabam. Benim arabayı yukarıda bıraktım. Arabanın elektriği bitti. Neyse işe gideyim artık, yeter. İşe gideyim ben. İşe gidiyorum, işe gidiyorum. Bu araba güzelmiş, güzel kayıyor. Sevdim bu arabayı. İşe gidiyorum. Hop. Tamam, işe geldi, işe geldi. Beni yakaladı, beni yakaladı. Garaja geldik. <laughs> Bizim körüklü. dört yüz seksen altı. Yolcular beni bekliyor. Baksana bayağı kalabalık olmuş. Geldim yolcular, geldim. Aybüs Saray dört yüz seksen altı Kaymakamlık Ulus. İkarus. Neyse bineyim artık. Hadi bakalım, çıkıyoruz yola. Yolcular tamam mısınız? Ulan otursana lan, ne ayakta duruyorsun lan? Yer var işte. Pezevenk. Şuradan geçelim. Şöyle kaza yapmadan. Bizim körüklü. Okey. Çıktık. Kırmızı yanıyor. Biraz bekleyelim. Araba yok. Geçelim. Ne güzel körüklü. Harika.
Şimdi o yolcu var mı burada? Bir dakika, geri çıkmam lazım şimdi. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Durağa geçtik. Topla gel, topla gel. Dur şöyle yanaşmam lazım. Bir daha olmadı. Bekle lan araç, bekle. Bekle taksi. Gerizekalı. Bekle. Tamam. Yanaşayım şöyle. Yolcu var mı yolcu? Binen var mı? Bilen var mı? Gidiyoruz. Devam ediyoruz. Yolcu yok. Şuradan devam edeyim ben. Duraklar nerede? Durakları bilmiyorum. Hangi duraktan gideceğiz? Duraklar belli değil. Şurada bir durak var. Bu otobüsün arkasına gideyim ben. Dur lan. Dur çekik. Pezevenk gerizekalı. Sıçtığımız salağa. İnen var mı? İnen var mı? Binen var mı? Binen var mı? İnen var mı? Aydü, Saray, Ulus. Ha, otobüs nereye gitti? Kaymakamlık. Otobüs nereye gitti lan? Otobüs nereye gitti? Ben onun peşine gidecektim. Durakları bilmiyorum. Hangi duraktan gideceğim? Çekil lan oğlum. Çekil lan. Taksi çek. Çek. Çek taksi. Araç bekle. Çekil. Körüklü geliyor. Körüklü. Full kalabalığız. Bak bak. Buradan böyle güzel gözüküyor. Full kalabalık. Harika. Körüklünün güzelliğine bak. Hadi sen oğlum. Yürüsen oğlum. Pezevenk seni. Benim duraklarım nerede? Durak lazım bana. Durak lazım. Açın oğlum, açılın. Açılın. Açın lan. Çekil oradan, çekil. İşim gücüm var. Çeksene gerizekalı Allah'ın salağı. Salak salak. Durak lazım bana, durak. Durak yok mu oğlum burada? Durak arıyoruz. Durak lazım bana. Buradan gideyim bakayım, ileride durak var mıydı ya? Vardı galiba. Durak lazım bana. Açılın bakayım, açın. Nerede oğlum duraklar, nerede? Duraklar nerede oğlum? Durak arıyoruz. Otobüs gördüm bir tane. Demek burada bir durak var. Neredeydi bu durak? Geldik yine bulamadık durakları. Durakları yeşil yanmış.
Ne yapıyorsun lan pezevenk? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne sıkıştırıyorsun? Abla sen ne sıkıştırıyorsun beni ya? Ben niye sıkıştırıyorsun sen ya? Ne istiyorsun? Para mı istiyorsun? Dur ineyim bakayım. Bak yolcular var. Anlaşalım. Kaç para istiyorsun? Polisi çağırdım. Polis niye çağırıyor? Gerizekalı. Sana polis çağır dedik mi? Kendi aramızda halledecektik. Bak. Ben para vermem. Polis geldi. Polis geldi. Gerizekalı Allah'ın salağı. Ne çarpıyorsun lan bana? Ne çarpıyorsun lan bana? Ha? Gel buraya. Gel buraya, ne çarpıyorsun lan bana? Memur bu bana çarptı. Memur. Bu kadın bana çarptı. Benim param yok. Memur benim param yok. Bakayım param yok benim memur. Memur benim param yok. Benim gitmem lazım. Yolcular bekliyor. Oo. Memur beni vurdu. Memur beni vurdu. Çekin lan çekin gerizekalılar. Hadi hadi sıkı tutunun gidiyoruz. Öldüm ben öldüm ben öldüm ben öldüm. Öldüm. Hastaneden çıktım, işe devam ediyorum. İçeri geçeyim. Şöyle. Yolcular otursanıza lan. Ne hakta duruyorsunuz gerizekalılar? Yer var işte, oturun lan. Konuşma lan. Ne sallanıp duruyorsun lan? Otobüste telefonla konuşma yasaktır. Telefonu kapat. Şöyle dışarı geçeyim. Hadi birader hadi işimiz gücümüz var. Gerizekalı niye devam etmiyorsun lan? Yeşil yandı. Ağzını yüzünü dağıtacağım şimdi gerizekalı. Burada durak yok mu lan? Durak yok mu lan burada? Durak arıyorum ben. Yeşil yandı bana. Şurada ileride durak olması lazım. Tam gaz devam. Durağa geldik, durağa geldik. Evet, binebilsin, inebilsin. Oğlum ne biniyorsunuz, ne iniyorsunuz lan gerizekalılar. Sahilde gezinti mi yapıyoruz lan? Binebilsin, inebilsin. Hadi Aybüs, Saray, Ulus, Kaymakamlık. Ne güzel çalıyorum ben. Dı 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 dı. Hadi bakayım. Devam. Kırmızıda geçtim. Ben şu stadın şuradan döneyim bakayım. Durak arıyorum burada. Stadın buradan döneceğim ben. Buradan döneyim bakayım. Belki burada durak vardır.
Şurada bir durak vardı. Kocaman bir durak vardı burada bir. Oraya bakalım şimdi. Burada bir yolcu var mı? Varmış. Yolcu
It's me.
var mı? Eminim var mı? Gerizekalılar. Ne iniyorsunuz ne biniyorsunuz lan?
No way.
Ne para veriyorsunuz oğlum? Bedava yolculuk var mı lan öyle? Ben şuradan döneyim bari. Hı? Körüklü kullanıyorum. Körüklü kullanıyorum. Çekilin bakayım lan. Çekilin. Konuşma lan. Hop. Hop. Devam ettin. Devam ettin. Pezevenk seni. Ben şuradan döneyim bari. Körüklü kullanıyorum. Tren geliyor. Trenle yarışacağım ben. Sen bizi böyle şöyle şuradan ikiye bilse nasıl olur? Şöyle ikiye biçebilir mi? Tren geliyor. Tren geliyor. Tren geliyor. Kaçın. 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 Oo! Paramparça olduk. Herkes dağıldı. Mahvoldu herkes. Öldük. Ben de öldüm. Herkes öldü. Devam et. Bekleme yapma. Devam etsene. Devam et lan. Devam et lan pezevenk. Bak beni indirme aşağı. Oğlum sen istedin oğlum. Oğlum devam etsene lan pezevenk. Senin ağzın yüzünü dağıtırım.
Oh, this is worse than an earthquake.
Çekil lan çekil. Ezip geçtim seni. Burada bakayım. Durak var mıydı? Şu durağa gireyim bakayım. Belki yolcu vardır burada. Buradan bir dönüş yapalım şöyle. Körüklümüze dönüş yapalım körüklümüze. Körüklü döndük. Burada durak kalmamış. Durağı söküp götürmüşler. Başka durağa. Başka durağa gidiyoruz. Burada polis. Hop, ne yapıyorsun lan pezevenk gerizekalı. Çekilin oğlum, çekilin lan pezevekler sizi.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Önüme kırıyorsun lan gerizekalı. Son durağa geldik. Beyler bayanlar, son durağa geldik. Ben buradan döneceğim. Ne oldu lan? Aracımı çarptık. Çarptık mı? Oğlum pezevenk, boyacı mısın nesin sen? Niye çarpıyorsun lan bana? Tam durağa giriyordum ha. Tam durağa giriyordum. Polis de geldi. Ne yapacağız şimdi? Ben sopayı da çıkardım. Gerizekalı. Ne çarpıyorsun lan bana? Ha? Senin arabanı parçalar mı? Senin arabanı... Pardon memur. Memur ne oldu memur? Memur benim param yok. Bu geçerken sürttü bana. Benim param yok. Yapacak şu yok. Ben gidiyorum memur. Ben zaten garaja geldim. Seninle uğraşamam. Memur geliyor peşime geliyor. Memur ben gidiyorum, garaja geldim ben. Memur garaja gidiyorum ben. Garaja gidiyorum. Garaja gidiyorum memur. Para ödemeden kaçtım ben. Şuradan döneyim. Tamam. Şu en baştaki pervana yanaşayım. Şöyle. Bir dakika. İnseniz lan. Konuşma lan. İn aşağı. Hepiniz lan. Durağa geldik. Gerizekalılar. Eviniz gücünüz yok mu sizin? Eviniz yok mu oğlum? Tamam benden bu kadar. Ne bok yerseniz yiyin. Gerizekalı manyaklar sizi. Okey. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.